Herkese merhabalar. Şef Melahat'ın Yemekleri YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için biber dolması tarifim var. Bildiğiniz bütün biber dolması tariflerini unutun. Bu mükemmel tarifi deneyin diyorum ve tarifimi yapmaya başlıyorum. Tarifimiz için öncelikle ben hemen tenceremi ocağımın üzerine koydum, altını yaktım ve önceden bütün mizanplansımı yapmıştım. Her şeyimi hazırladım gördüğünüz gibi ve soğanımı doğramakla başlıyorum. Şöyle orta boy iki tane kuru soğanım var. Soğanlarımı yemeklik doğruyorum. Çok fazla ince ince doğramanıza gerek yok. Şöyle tadı lezzeti dişinize gelsin istiyorum. Şöyle üzerinden bir daha geçtim, doğradım ve ısınan tenceremin içerisine alıyorum. Bu esnada yarım çay bardağı zeytinyağımı üzerine ilave ettim. Diğer soğanlarımı da aynı şekilde doğrayıp doğradığım soğanların üzerine ilave ediyorum. Böyle tenceremi ocağın üzerine bırakıp sebzeleri doğrayıp içerisine ilave ettikçe hem zamandan tasarruf ediyorum hem daha hızlı hazırlanmış oluyor. Bu şekilde bütün soğanlarımı doğrayıp içerisine atıyorum. Dolmamız gerçekten çok lezzetli. Fırında pişen bir dolma tarifi. Bir ara sıcak bir ana yemek olarak da tüketebilirsiniz. Bütün soğanlarımı doğradım. Şöyle bir iki soteleyeceğim. Soğanımı hafif öldükten sonra diğer malzemelerimi ilave edeceğim. Ben bu esnada bir tane havuç da dolmamıza ilave edeceğim. Havucumu rendeliyorum. Soğanım iyice karamelize oluncaya kadar. Dolmamızın iç harcı bir iç pilav tadında oluyor. Gerçekten çok lezzetli. Fırında pişince de lezzetine lezzet katılıyor. Şöyle rendemin iri tarafıyla havucumu rendeledim. Hafifçe yumuşamış olan soğanlarımızın içine havucumu ilave ettim. Beyaz ve turuncunun mükemmel kombinasyonu, rengin güzelliğine bakar mısınız? Gerçekten çok güzel. Havucu da birazcık soteledikten sonra iki diş sarımsağım var. Şöyle bıçağın tersiyle vurup önce eziyorum, daha sonra ince ince kıyıyorum. Soğan ve havucun üzerine sarımsağımı da ilave ettim. Tekrar kavurmaya devam ediyorum. Normalde biber dolmasını çiğden iç harcını hazırlayıp karıştırıp tencerede pişiririm. Ama bu defa fırında pişeceği için iç harcımızı hafif ön bir pişirme yapıyorum. Yani yarı pişmiş olacak iç harcımız. Bir tatlı kaşığı biber salçası, bir yemek kaşığı domates salçamı ilave edip çiğ kokusu çıkıncaya kadar kavuruyorum, pişiriyorum.
Bir buçuk su bardağı pirincimi yıkadım ve onu da kavrulan soğanımızın üzerine ilave ediyorum ve bir su bardağı büyük boy pilavlık bulgurumu da ilave ettim. Bütün malzemeyle özleşinceye kadar şöyle pirinci ve bulguru kavuruyorum. Şimdiden mis gibi kokusu geldi. Gerçekten mükemmel bir dolma tarifi. Bir iki daha karıştırdıktan sonra şöyle kenarda çaydanın içinde kaynayan suyum vardı. Suyumdan ilave ediyorum. Üzerini geçecek kadar ilave etmeniz gerekiyor. Çok fazla eklemeniz gerekmiyor çünkü yarı pişmiş bir e, harç olmasını istiyorum. Tam pişmiş olduğu zaman fırında da pişerse lapa olacaktır. Sadece fırında pişme süresini azaltmak için şöyle hafif demleme yapacağız. Kısır demler gibi üzerini geçmesi yeterli suyumuzun. Suyunu ilave ettikten sonra kapağını kapatıp bir beş dakika kadar fokurdaması yeterli. Suyunu çektim, altını kapatıp demlemeye bırakıyorum. Ben bu esnada biber dolmalarımı hazırlıyorum. Biberlerimi önceden yıkadım, tertemiz suyu süzüldü ve şu şekilde baş parmağımla bastırarak kök kısımlarını çıkarıyorum. Eğer isterseniz bu şekilde yapamıyorsanız bıçak yardımıyla üst kısımlarını kesip de hazırlayabilirsiniz. Ama bu şekilde e, kesinlikle biberin hem ağız kısmı deforme olmuyor hem de biberiniz telef olmuyor. Bütün biberlerimi ben bu şekilde hazırlamıştım. Bir iki tanesini size göstermek için bıraktım. Gördüğünüz gibi biberlerim de hazır. Ve ben bu esnada yeşilliklerimi doğramaya geçiyorum. İç harcımız tamamen dinlensin, İyice kendine gelsin diye. Şöyle yarım demet maydanozumun sap kısımlarını da birazcık bırakarak, çünkü maydanozun bütün lezzetinin bu sap kısmında olduğunu düşünüyorum. İnce ince kıyıyorum iyice sap kısmını. Ben bu sap kısımlarını yemeklerde kullanıyorum. Yalnız salatalarda kullanmıyorum. İç harcımız pişeceği için sap kısımlarını içerisine ilave ettim. Şöyle üç dört dalda yeşil soğanım vardı. Onları da yine ince ince aynı şekilde kıyıp hazırlıyorum. Bu esnada dilerseniz nane, reyhan, dereotu, dilediğiniz yeşilliği dolmanıza ilave edebilirsiniz. Yeşil soğanımız da hazır. Ve şöyle orta boy büyüklükte bir domatesi de eklemek istiyorum. Bu domates biber dolmamızın iç harcına yumuşaklık verecektir. Domatesimin kabuğunu soydum ve şöyle ince ince yemeklik olacak şekilde doğrayıp hazırlıyorum.
Evet, gördüğünüz gibi pilavım iyice demlendi. Pilav diyorum, pardon. İç harcımız iyice demlendi. Hazır şu şekilde. Ben üzerine hazırlayıp doğradığım yeşilliklerimi ilave ediyorum. Maydanoz, yeşil soğan ve bir tane domatesi üzerine ekliyorum. Ve sıra geldi baharatlarımıza. Baharatlarımızda nane, e, karabiber, kimyon, e, yeni bahar, e, çok az tarçın ve pul biber var. Bir tatlı kaşığı kadar da tuz ilave ettim. Tuzu tamamen kendi damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Bütün malzememi iç harcıma ekledim ve şöyle iyice her tarafına dağılacak şekilde karıştırmaya başlıyorum. Karıştırmadan önce yine tekrar bir yarım çay bardağı kadar zeytinyağımı üzerine ilave ettim ve karıştırmaya başlıyorum. Gerçekten mükemmel bir harç oldu. Ve yarım çay bardağı kadar kuş üzümüm vardı. Kuş üzümünü de ilave ediyorum. Eğer kuş üzümü eklemezseniz bu esnada bir tatlı kaşığı kadar toz şeker ilave edebilirsiniz. Dolmamıza, iç harcımıza hafif bir tatlımsılık vermesi için. Hazırladığım biberlerimin içerisine bir tatlı kaşığıyla dolduruyorum. Malzeme listesini detaylı bir şekilde açıklama bölümünde sizlerle paylaştım. Oradan ulaşıp dolmalarınızı hazırlayabilirsiniz. Yeni tariflerim için kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz. Yorum ve beğenileriniz benim için gerçekten çok önemli. Beni diğer sosyal medyadan da takip edebilirsiniz. Ben bütün dolmalarımı bu şekilde hazırlayıp borcam tepsimin içerisine diziyorum. Dolmalarımızı doldururken çok fazla doldurmuyoruz. Ağzına kadar üzerinde şöyle bir parmak boşluk kalacak şekilde dolduruyorum ve tepsimin içerisine diziyorum. Çok fazla doldurursak piştiği zaman iç harcı ağzından taşacaktır. Ve ayrıyeten diğer hatırlatmayı yapayım. Biberlerimi hazırlarken ağız kısmını temizledim ve alt taraflarına bir kürdan yardımıyla delikler açtım ki pişerken iç harcı su alsın ve çok güzel bir şekilde pişsin diye. Ben bugün dikdörtgen bir borcam tepsimin içerisine hazırladım. Biberlerimin hepsini doldurdum. Harcıyla birebir tam iyi geldi. Ve üzerine şöyle domates parçaları yerleştiriyorum. Biberlerimi doldurdum. Ağız kapak kısımlarına domateslerimi yerleştirdim, hazırladım ve sosunu hazırlıyorum. Sosu için bir yemek kaşığı domates salçasının içerisine yine zeytinyağımı ekledim. Tuzumu ekledim ve üç su bardağı kadar sıcak suyumu ilave ediyorum. üç su bardağı kadar suyumu ilave ettim, hazırladım, bir kenara bıraktım ve ben çocuklarım her zaman çocukluğundan beri bu şekilde hazırlarım. Biber dolmalarımızın sağına soluna boş kalan kısımlarına bir patatesi dilimledim ve etrafına yerleştiriyorum. Bu patates de dolmayla birlikte piştiği zaman mükemmel lezzetli oluyor. Ve üzerine sosunu gezdirdim. Önce bir yağlı kağıt kapatıyorum. Daha sonra e, folyoyu kapatıp üzerine kapatıp fırına gönderiyorum. Şöyle üzeri renk alıncaya kadar pişiriyorum. Yaklaşık kırk beş dakikanın sonrasında benim fırınım bu şekilde pişmişti. E, pişme süresi vermiyorum çünkü herkesin fırınına göre pişme süresi değişecektir. Arada bir kontrol edip şu şekilde renk aldıysa dolmalarınız pişmiş demektir. Yalnız son on dakika kala üzerindeki folyoyu çıkardım. Üzerinin renk almasını istediğim için şöyle bir maşa yardımıyla servis tabağımın içerisine alıyorum. Lokum gibi pişmiş, mis gibi biber dolmalarımız hazır. Fırında piştiği zaman o fırının tadı da vermiş. Gerçekten harika bir biber dolması tarifi. Dolmalarımı hazırladım. Servis tabağımın içerisine aldım. Ve ben yanında şöyle yoğurtla birlikte servis ettim. İçinde kestim. Şöyle sizlerle paylaşıyorum. Görüyorsunuz tane tane mis gibi pişmiş biber dolmalarımız hazır. İç pilav tadında, lezzetinde bir biber dolması tarifimiz oldu. Deneyenlere kolay gelsin. Afiyet, şifa, bal olsun diyorum. Yeni tariflerimde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.